Esselamun Aleyküm. Ben Sefa. on beş yaşındayım. Ortaokul öğrencisiyim. İstanbul'da doğdum ve İstanbul'da yaşıyorum. Hilafetin merkezi bu muazzam şehrin bendeki yeri bambaşka. Çünkü tarihte bugün benden sadece altı yaş büyükken devrin Sultanı Fatih Mehmet Han o kutlu müjdeye nail olmak için İstanbul'u hilafet topraklarına dahil etmiştir. Şu arkamda gördüğünüz Ayasofya ise beş yüz altmış yedi yıl önce kiliseden camiye çevrilmiş ve Fatih Müslümanlara bir hediyesi olmuştur. Ancak biliyor musunuz, ben burada hiç namaz kılamadım. Babam, hatta dedem bile kılamadı. Çünkü bundan doksan altı yıl önce bu topraklarda çok şey değişmiş. Sadece Ayasofya müzeye çevirmekle kalmamış. Fikirlerimiz, duygularımız, hatta yönetim şeklimiz de değiştirilmiş. Ne gariptir ki okuduğumuz okullarda bize Fatih'in fethi bu gücü nereden aldığı, o asil, şanlı tarihimiz ve o gücün kaynağı İslam dini bizlere hakkıyla öğretilmiyor. Ama şu iyi bilinmelidir ki gemileri karadan yürüten o kutlu komutanın nesliyiz biz. Ve inanıyorum ki tarih hilafet ile yeniden tekerrür edecektir. Biiznillah.